Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ohio denen yere ineceğiz arkadaşlar. Ohio neresi bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz ama arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Boğazım kötü bu arada arkadaşlar. İnşallah hadi başlıyoruz. Hadi o. İnşallah. Ohio'ya gideceğiz arkadaşlar. İnşallah. Ohio neresi bilmiyorum arkadaşlar. İşte öyle bir yer işte arkadaşlar. İnşallah. Benim dediğim bir yer. Ohio arkadaşlar. İngilizcesini bilmiyorum abi. İnşallah hadi. Abi. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İnşallah. O o o o o. Arkadaşlar oyunu şu an yok ediyorum. Şu an oyunu yok ediyorum. Hadi hadi. O şuradan inelim. Abi hadi hadi sıkışalım. O oyun gidiyor oyun. Oo baba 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 baba. Tamam. Bu ne? Buraya çok tamam. O tamam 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 tamam. Ay. O oyuna bak. Ya. Kötü oldu, çok kötü. Kötü oldu. Güzel. Oo. Abi. Bu ne ya? Oo. Bu ne? Aa, kutup yeri. Kutup karlı yer. Karlı yerdeydik. İnşallah. En aşağıya ben de aldım sanırsam. Dur dur dur. Dur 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 dur. İn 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 in. O. Nerede? Orada orada orada. Orada orada orada. Abi sıkıştı. Abi diğer yolda. Neyse. Ha neyse tamam. Buraya yok. Ha balon. Abi şeyler var. O kendimi göremiyorum kendimi. Oo şey. Abi ne oluyor? Kendimi göremiyorum. Al al al. Buradan buradan. Geldik mi? Abi daha bitmedi. Kum vardı. Kumlar. Ama benim bomba sesim sanırsam hala geliyor. Kesin. Aa buradan gidiyor. İşte. Bildir. Bitiyor. Bitiyor oyun. Yer kalmadı ki. Oyunu bitirmişler sanırsam. İnşallah. Dur bir bakacağım. İnşallah. Hadi. <coughs> Hadi. Bu ne? Hı. Bir an Ohio'ya daldık sandım. Ağır denen bir şey mi o ya? Şimdi çünkü ağır dönüyordu. Ben bilmiyorum yani. Öyle bir şey de olabilir. Neyse inşallah. Ohio ağır mı? Neyse, ağır sanırım. Neyse inşallah. Oo. Oo. Geldim. Ya in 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 in. Aa, tamam. Aa, oyun bitmiş. Hadi. Aa, aa, aa. Bam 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 bam. Hadi koş. Aa, buradan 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 buradan. Aa aa. Aa aa. Bu o yerden o. Aa. Bismillah, ne oluyor? Tamam, buradan. Tut tut tut. Wow. Oo. Tamam. Oy. Oo. Oo. Oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor. Arada oyun çok kasıyor. Ne yapacağız? Oyun çok kasıyor. Aa. Ne çabuk kapıyor. Oyun çok. Hadi. Abi. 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 Aa. Wow. Ağır. Ağıra deniyoruz. Sanırsam ağır yani. Ağır demek. Ağır. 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 Hadi. O o o o o oy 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 oy. Ay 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 ay. Da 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 da. Wow. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hadi. Şöyle, şöyle, hadi hadi. Abi oyun çok kötü. Bak bak bak. Bak, kumlu yer, kumlu yer. Ben çok çıldırdım şimdi. Yemin ederim. Hadi hadi hadi. Her saniye çağırırsın. Dayan. Aa. Saniye dedim. 8 dakika. Neyse. Ne oldu ya? Ha. Ne oluyor? Aha. Arada aldı. İnşaat. Oğlum oyundan çıktım yalnız. Neyse. Çıkmadım da. <coughs> Neyse. Orada aldı İnşaat. Ağır. Abi ben hackle yaptım bu arada. Benim hackim mi var acaba? Tiyatro belki bir gün banlanırım. Allah. Ama Roblox biliyor ya. Neyse. Hacker'la yapmam. Herhalde ben böyle yaptım yanlışlıkla. Değil mi? O hackerlık değil. Işınlanma bir yeri. Neyse. Ha neyse. Bitirelim videoyu arkadaşlar. Like atın. Aa, dur şeyi patlatacağım. Ağırı patlatmaya çalışacağım. Uzaklaş.
Aa, patlatamamış. Neyse. Bitirelim videoyu arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorum atın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.